Herkese kocaman bir günaydın. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün öğlen on ikide uyandık. Oğuz Ata gece üçte uyandı. Sabah yedide uyudu. O yüzden hatta yedide uyumadı, direkt bayıldı diyeyim size. Bilmiyorum niye öyle oldu ya. Böyle Instagram'da görüyorum. Diğer çocuklar da öyleymiş. İşte yok ağlama krizleri, uykularının bölünmesi. Bilmiyorum artık. Yine böyle Merkür Retro tarzı bir şeyler mi oluyordur nedir? Neyse sağlık olsun da. Bunlar önemli şeyler değil. Uykusuz kalmaya alışığız biliyorsunuz. <clears throat> Biz anneler olarak. Ama tabii uzun süredir e, kesintisiz uykuya da alışmıştım. Şimdi biraz biraz tabii zor geldi. E, saat şu anda öğlen bir gibi. Biz salçalı tost yapıyoruz Oğuz Atiş'le. Daha bakın şöyle. Sonra da yemek hazırlıklarına başlayacağım. Bugün dana ilikli kemiğim vardı. Onları kaynatayım diyorum. Çünkü ilikli kemiğim hiç kalmadı. Onları birlikte yaparız. Bir de ne yapacağım? Ee, buzlukta but tavuklarım var. Onları çıkartayım. Belki <clears throat> ay sesim yine bir garip. Belki fırında tavuk yaparım diye düşündüm. Böyle patatesli falan. Çok seviyorum ben. Böyle salçalı yoğurtlu. Birlikte yaparız. Hadi o zaman biz Oğuz Atiş'le kahvaltımızı yapalım. Evet, şimdi evi bir güzel süpürdüm. Ee, buzluktan şöyle ilikli kemiklerimi çıkarttım. Bunları birkaç saat suyun içinde bekleteceğim ki içindeki kanı çıksın diye. Migros'tan aldım bunları. Şu şöyle kaç? iki, dört, beş parça var. on T L'ye falan denk geldi. Ee, tavuk yapacaktım. Hatta tavuğu buzluktan çıkartmıştım. Sonra Başar'la konuştum. Tavuk yapma, iş yerinde de tavuk var dedi. Balık çıkart dedi. O yüzden balık çıkarttım. İstavrit balığı vardı. Bugün balık yapacağız. Ee, şöyle iki parça da yine but vardı. Bunlar da çözülünce buzluktan çıkardım bunu da. Bunlar da çözülünce şöyle küçük bir borcamda işte bir iki böyle patates, havuç falan doğrar. Soslarım, fırına veririm Oğuz Ata'ya diye düşündüm bunu da. Öyle o zaman hadi bakalım ilikli kemikleri yapmaya başlayalım.
Arkada da lastiklerim var bu arada, daha önce söyledim bilmiyorum ama Nilda'yı almaya geldim.
Ne yiyorsun?
Yukarı çıkacağım.
But.
Nilda'yı alacağım şimdi.
Dut mu?
Eve gideceğim.
<laughs>
Ee, evimize geçeceğiz.
Çay ver.
Bir duş alsam hızlıca çok iyi olacak.
Çay ver.
Eve geçince çok kötü durumdayım. Aa, benim kızıma bak ya. Çok özlemişim ben bu kızı.
Hmm, bu ne ya?
Sakız mı vereyim sana?
Ayaklarının biri çıkmış.
Sakız alırız, tamam mı?
Dağılmışsın annem.
Evde sakız var ama Nilda.
Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle kurutmadan çıkarttığım Oğuz Ata'nın kıyafetleri var. Bunları katlayacağım. Birlikte katlayalım. Yoktu. Yoktu.
Vardı. Vardı.
Hmm, ne vardı?
Toyota. Var.
Çikolata mı? Oh.
Toyota ya.
Çikolata. Nerede çikolata vardı?
Burada.
Burada mı? Bakalım. Al bakalım çikolata canavarı seni. Hadi sen burada otur, anne de bu çamaşırları katlasın.
Ha? Toyota.
Vallahi arkadaşlar evde hiç iş bitmiyor. Hiç hiç. Ben çocuk olmadan önce her şeyimizi ütülerdim. Her şeyimizi. Şimdi nerede? Direkt yıkıyoruz, kurutuyoruz, katlıyorum. Tabii ütü gerektiren şeyleri ütülüyorum. Orası ayrı. Ama şimdi yok yani.
Ucudam.
Hani bir de ütü olsa mümkün değil, yetişemem.
Ucudam.
Oğlum çikolata yiyor ya. Çok mu mutlusun anneciğim?
Yardım et.
Yardım. Ay az önce kar yağdı. Yani böyle az yağdı.
Yardım.
Yardım edeyim anneciğim. Keşke çok yağsa da tutsa, değil mi anneciğim?
Ucudam.
Kar topu oynardık. Ya mevsimler de değişti arkadaşlar artık. Kar yağmıyor. Yağmurlar azaldı. Nasıl olacak böyle? Değil mi anneciğim?
Yardım et.
Yardım edeyim. Ver bakalım. Oğuz Ata'nın da kıyafetleri bayağı bir küçüldü.
Ucudam.
Al bakalım.
Ucudam.
Kıyafetleri bayağı bir küçüldü. O yüzden bir alışverişe çıkmak lazım. Şöyle alt üst takım gibilerden almak istiyorum. Birkaç tane alsak yeterli olur.
Güzel mi? <laughs> Güzel mi?
Hı hı.
Ya teyzedir, benim oğlum çikolatayı çok seviyor. Çok. Nasıl yapacağız böyle? Nasıl yapacağız böyle?
Kıyımım. Arabam.
Arabam mı kırılmış?
Hı hı.
Hı hı. Duvarı da boyamış geçen gün. Haline bakın. Haline bakın.
Doya. Bodamı.
Evet. Şöyle yerleştiriyorum. Buraya da böyle çorap bölümü yaptım. Şurada küçük boxer'ları var. Şu, şu düzenleyiciler çok güzel oluyor.
Hı.
Şu da cici annesinin hediyesi. Dayımlardan. Duru'dan. Çok tatlı. beş altı yaş yazıyor ama bunu seneye çok rahat giyer. Oh. Şu L C Waikiki'den almıştım geçen yıl. Hatta bir de triko takımı vardı bunun yılbaşı için. Vallahi geçen yıldan beri giyiyor. L C Waikiki'nin bebek ürünleri çok güzel arkadaşlar. Fiyat olarak da çok uygun. Ee, çok da kaliteli bence. O yüzden oradan, o yüzden daha çok alışverişlerde orayı tercih ediyorum. Değil mi anneciğim? Oğluma gidelim. Alışveriş yapalım. Kıyafetleri alalım güzel güzel. Şu uyku tulumları da çok iyi oluyor. Hatta bendeki bayağı bir küçüktü.
Toyota.
Evet, bir tane yedin değil mi? Yeter anneciğim. Bizdeki küçülmüştü. Sonra e, arkadaşım Gözde bunu yollamıştı. üç yaş ama şu anda iki yaş olmasına rağmen Oğuz Ata giyiyor.
Son, son.
Ne? Son mu? Yeter, bir tane yedin anneciğim.
Son.
Uyku tulumları geceleri bayağı bir kurtarıcı.
Son, son, son.
Çünkü Oğuz Ata hiç üzerini örtmüyor gece.
Son.
Hayır, bitti anneciğim.
On.
Oğuz Ata'nın küçülenlerini de hurca kaldırıyorum. Belki ileride Allah nasip eder de ikinci çocuk olursa dedim onda kullanırız. Ee, bazı şeylerden böyle hep aynı tarz ikişer üçer tane vardı. Ee, kullanmayacağımı düşündüğüm şeyleri de ihtiyaç sahiplerine veriyorum. Onlar da yararlansın diye. Evet, şöyle katladım tüm çamaşırları.
Tamamdır. Şurada da şöyle günlük kullandığım ilaçlar falan var. Şu abajuru almıştım ama hala kullanamadım. Bunun böyle üzerini sarmayı düşünüyorum bir şeyle. Çünkü bu böyle düşmüş, ezilmiş. Burada da arkadaşımın getirdiği kırk sepetimiz var. İçinde böyle küçük küçük kavanozlar var. Şurada şöyle ışıklı tablomuz. Burada resimlik. Bu şekilde. Oğuz atamı şifon yeri. Tabi burayı biraz düzenlemek lazım. Sularımızı içiyoruz, ihmal etmiyoruz.
Yardım et.
Oh.
Edemem.
Şimdi hemen kalkın, siz de bir bardak su için.
Edemem. Edemem. Edemem.
Ne anneciğim?
Kutu.
Kutu mu? Hadi tamam tamam. Yemeyeyim mi seni?
Hmm.
Tamam anneciğim, yemem seni. Ama sen çok tatlısın, ne yapabilirim? Yine de yemeyeyim mi?
Hayır yeme.
Lütfen.
Hayır yeme.
Bir kere.
Hayır yeme.
Bir kere yiyeceğim. Bir kere yiyeceğim. <laughs>
Yeme.
Bir kere.
Hayır yeme.
Lütfen.
Hayır.
Seni yerim ben. Hop. Biz geldik, şimdi mutfaktayız. Yine Oğuz Atiş'le birlikte. Ee, ne yapacağız? Ben şöyle bir ön hazırlık yaptım. Size de göstereyim. Kendime bir ada çayı yaptım öncelikle. Ee, burada neyim var? Pirinç pilavı yapacağım arpa şehriyeli. Arpa şehriyem var. Yağlarımı çıkarttım. Son tavuk suyum. Et suyu da bitti. Tavuk suyu da bitti. O yüzden e, şimdi ilikli kemiğimi de bir ateşe koyayım. Pilavımı da ateşe koyayım. Sonra da bulaşık makinesini birlikte boşaltalım. Hadi o zaman başlayalım. Ne? Evet, şimdi tereyağını koymakla başlıyorum. Dur anneciğim, sıcak bu.
Sayılma.
Sarımsak mı?
Sayılma.
Evet, sarımsak anneciğim. Bu arada şu besel yağı pilavlarda çok beğeniyorum.
Soyan. Soyan.
Soğan anneciğim, evet. Çok lezzet veriyor gerçekten. Şöyle.
Aha.
Ben pilava biraz da ayçiçek yağı da koyarım. Çok güzel böyle tel tane tane yapıyor ve parlaklık veriyor. Altını açıyorum.
Evet, şimdi bu olurken <laughs> benimki gelmiş yine merdiveniyle buraya. Benimki gelmiş yine. Bakın şöyle ilikli kemiklerimi de kanı çıksın diye suda bekletmiştim. Bayağı bir kan çıkmış. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Ondan sonra yeni su koyacağım. İçine bir şeyler ekleyeceğim. Sarımsak ekleyeceğim. Soğan ekleyeceğim. Birlikte yapalım zaten. İlikli kemiklerime temiz su koydum. İçine bir tane soğan ekliyorum. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Zaten en son blenderdan geçireceğiz.
Bu da ne böyle?
Bu da ne böyle?
Bu da ne böyle?
Bu arada yağ da eridi. Arpa şehriyemi ekleyeceğim. Bu arada o da kavrulsun.
Bu da ne böyle? Bu da ne böyle? Bu da ne böyle?
Ne anneciğim bu?
Bu da ne?
Ne anneciğim?
Bu baba.
İki avuç koydum arpa şehriye.
Olamaz.
Ne olamaz. Şöyle birkaç diş de sarımsak doğrayacağım. Arkadaşlar ilikli kemikte en önemli detay biraz şöyle bir tatlı kaşığı kadar sirke eklemek. Şöyle yeter. Sirke ekleyince e, ilikler kemikten ayrılıyormuş. Ben de son birkaç defadır bu şekilde yapıyorum. Şöyle altını da açalım.
Adanim, adanim.
Hı. Bir tane ver anneciğim, bir, bir tane daha sarımsak ayıklayayım.
Sayılmak
Kes.
yandı. O. Mama. Evet.
Hı. Dur aşkım. Dur, dur. Bir dakika elimi yıkayayım. Gel pilav yiyeceksin şimdi.
Ne istiyorsun? Aa, hayır anneciğim, pilav yiyeceksin şimdi. Bizimki burada kuru üzümleri döktü. Paketini açmış, yırtmış. Şimdi onları yiyor yerden. Allah'ım! Allah'ım! Oğuz Ata. Çok yeme anneciğim. Lütfen. Tamam mı?
Gördüm.
Evet, neden döktün? Bak anne de döktü. Şimdi şöyle bir bardak e,
Buradan ne böyle? Ama.
hatta şöyle bir buçuk bardak koyabilirim. Oğuz Atacığım, onları toplar mısın? Çabuk hadi. Açma bebeğim.
Atadam.
Açma açma.
Atadam.
Olmaz annem.
Atadam.
Şöyle tavuk suyumu ekliyorum.
Atadam.
Açma açma anneciğim. Dur gel kapatalım bunu. Sen yerdeki üzümlerini topla bakayım.
Hayır. Mom.
Neden?
No.
Hadi. Çok yeme.
Adam.
Çok yeme, sabah da yedin. Tuz ekliyorum. Ben bir su bardağı pirince bir buçuk su bardağı su koyuyorum. Oğuz Ata yeter, hepsini yeme.
No. No. No.
Bu kadar yeter.
<laughs> Bu da tamamdır. Ya sen yumurcaksın. Aa, yerlerin haline bakın. Hadi topla anneciğim.
Ba.
Evet anneciğim. Ne olmuş bunlar?
Düt. Düt.
Döktük. Evet döktük anneciğim. O zaman şimdi bulaşık makinesini boşaltalım.
Ba. Merhaba. Oh. Tavşan.
Tavşan mı gördün, onu mu anlatıyorsun anneciğim?
Hı hı.
<laughs> Hey aba. Allah'ım.
Yine.
Evet, buraları tertemiz yaptım. Çamaşır suyuyla şöyle bir güzel sildim. Şimdi şu e, tavukları bir halledeyim diyorum. Çünkü bizim oğlan acıktı. Ne yapıyorsun anneciğim? Limon mu yiyorsun? Of. Şöyle üç parça butum varmış.
Hı, kapat anneciğim. Hoppa. Aferin sana. Evet, pilavımıza bakalım. Of, gayet güzel gözüküyor. Biraz daha olsun.
Oh, hadi.
Zaten altını kıstım. Burada da ilikli kemiklerim kaynıyor. Başar gelince balıkları kızartırım. Balıklar zaten şöyle ayıklı. Ee, gayet böyle temizlenmiş, konulmuş. Biz bu şekilde hazırlayıp koyuyoruz. Buzluğa çok pratik oluyor. Bunu birazcık mısır unlayacağım. Sonra e, tavamda, balık tavamda kızartacağım. Yanına da bir salata yaparım. Şimdi artık biraz keyif vakti. Oh, şu ada çayına var ya, bu Migros'unki özellikle çok güzel. İçtikten sonra aşırı bir rahatlık veriyor. Biraz da içine limon sıkıyorum. Çok güzel oluyor. Anneciğim. Güçlendi. Yumoş reklamı. Bayılıyor buna, bayılıyor. Annem. Pilavım hazır. Şimdi şöyle demlen, demlenmesi için bir peçete koydum. Bu peçete çok işe yarıyor arkadaşlar gerçekten. Ee, pilavınızın hamur olmasını engelliyor. Şu da bu arada çok işime yarıyor. Böyle tencere kapağını falan koyuyorum. Ee, bayağı bir pratik bir şeymiş. Bu arada koymayı unuttum. Bir buçuk bardak da su koydum. Suyun içinde şöyle iyice pişsin. Tamamdır. Salçalı su da yapabilirsiniz ama ben salçayı zaten içine eklediğim için salçalı su yapmadım. Ee, zaten salça eriyecektir birazdan. Evet, şimdi balıkları kızartacağım. Şurada şöyle istavritim vardı. Mısır unu döküyorum. Mısır unu çok güzel oluyor. Şöyle balık tavamı da yağladım iki tarafını da. Şimdi bunları şöyle karıştıracağım. Birazcık da tuz ekleyeceğim.
Şurada da şimdi şöyle Oğuz Ata'ya biraz balık kızartacağım. Oğuz Ata balığı çok seviyor. Bunları yiyeceğini düşünüyorum. Değil mi anneciğim?
Sakın.
Evet, sakın ellemek yok. Sakın.
Beğendin mi? Güzel mi?
Oh.
Oo. Biraz daha içecek mi?
Mama.